Merhaba dostlar, ne yaptınız? Netflix'in yeni çalıntı dizisi bin sekiz yüz doksanın <laughs> incelemesiyle karşınızdayız.
doksan dokuz, bin sekiz yüz doksan dokuz.
Tamam, bin sekiz yüz doksan dokuzun incelemesiyle karşınızdayız. Küçük spoilerlar verebiliriz ama genel olarak hikayeyi size spoil edecek şeyler söylememeye çalışacağız. Eğer izlemeden bunu izliyorsanız. Sevgili Su, Dark'tan sonra bunu izlemek sende aynı etkiyi yarattı mı?
Evet. Yaratmadı. Kesinlikle yaratmadı.
Bende de yaratmadı. <chuckles> Yani Dark tutunca böyle adamların eline al sana para, bana başka dizi getir demek işe yaramıyormuş. Yani bunu öğrenmiş olduk bu dizide.
Yani şimdi şöyle, ya Dark mesela küçük bir Alman kasabasını alıp kader ve işte yaratım gibi çok büyük konseptleri işleyen bir şeye dönüştürüyordu.
Hı hı.
Eee, hani hem felsefik alt metniydi hem gizemi yerindeydi. Fakat bin sekiz yüz doksan dokuzda gene tüm elementler kullanılsa da hani gizemi de bilim kurgusu da işte bilmem nesi de falan ama aynı şekilde işlemiyor. Dark kadar iyi bir şekilde işlemediğini düşünüyorum ben.
Bu biraz çalınma meselesinden olabilir mi dedi diye de düşünüyorum. Ya şimdi bazı konseptler alınmış kadının eserinden. Kadının adını da söyleyeyim bu arada, Mariana Cagnin.
Hı hı. Evet.
Daha önce bir çizgi roman yazmış ve bu çizgi romanı işte Avrupa'da tanıtmış filan bilmem ne. Bazı konseptler, işte o piramit konsepti, ondan sonra tanıtım fotoğraflarında da kullanılan karakterlerin gözlerinin içindeki piramit, ondan sonra herkesin farklı dili konuştuğu bir ortam, işte bazı karakterlerin bütün hikayesi birebir alınmış bu kadının yazdığı çizgi romandan.
Hı hı. Hı hı.
Bunları bu kon-, bunları kendi aklındaki konseptle birleştirirken mi bir sorun yaşadı acaba diye düşünmedim değil.
Yani biraz şey gibi, o çizgi romandan görsel olarak etkileyici yerleri alıp alıp ben bunu kullanırım demiş.
Hı hı.
Eee, fakat ben asıl sorunun o olduğunu düşünmüyorum. Bence asıl sorunu bir, akışında çok sıkıntı var. Eee, yani çok yavaş ilerliyor ve gerçekten hani iki bölüm en az kısaltılabilirmiş.
Evet.
sekiz bölüm yerine altı bölümde de bitirilebilirmiş dizi.
Ya şey olabilir, çok yavaş ilerlese ama bu yavaş ilerlemesinin bir sebebi olsa, bize bu sırada bir şeyler aktarabiliyor olsa bu kabul edilebilir bir şey.
Hı hı.
Ama hem hiçbir şey anlatamayıp, yani daha ben ikinci bölümden sonunu tahmin ettim. İ-, İkinci bölümden sonunu tahmin ettiğim bir hikayenin daha sonra altı bölüm, altı saat ilerlemesinin ba-, bana <chuckles> hiçbir katkısı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Ya ben sonunu tahmin etmedim. Hani sonlara doğru anladım, bana sonu verilmeden bir bölüm önce falan ancak. Ama şöyle bir şey var bence. Burada sadece mesele akışı da değil gibi. Yani karakterler, şimdi çok fazla karakterimiz var ve bunların sanki böyle birbiriyle olan en önemli ile şeyleri, meseleleri ve en önemli bağları Ortak dili konuşmuyor olmaları ve buna rağmen birbirlerine konuşmaya devam ediyor olmaları ve bir şekilde anlaşıyor olmaları gibi.
Evet.
Yani sanki bu karakterlerin en çok bize busu verilmek istenmiş.
Evet.
Bakın farklı dil konuşuyor herkes. Bir şekilde birbirini ama yine de dinliyor. Hiç bilmediği bir dilde monolog dinliyor herkes. Kimse de böyle "Bacım ne diyorsun?" demiyor ve yani bu
Ya ben orada anlamadığım şey, filmin bazı yerlerinde o diyaloğu anlıyorlar, bazı yerlerinde çeviriye ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı. Ya, işte, tepkilerden çıkarabildiğin kadarını, hani, biri sana "Ne diyor bu?" dese anlarsın, hani, bunun ne olduğunu. Eee, birazcık o var ama, işte, bu karakterlere dair bize verilen en önemli şey bakın nasıl da birbirleriyle iletişim kuramıyorlar olduğu zaman karakterin gerisinde kalan şeyler sadece hepsinin gizemli bir geçmişi var. Hepsi, işte, farklı dili konuşuyor. Bir de travmaları var. Bu. Hatta, yani, eee, bir karaktere o kadar, hani, hayatı herhâlde çok güzel geçmiş karakterin. O yüzden o kadar travma bulamamışlar ki en sonunda çok absürt bir şey falan yaptırıyorlar karaktere. Hani, sırf bunun da böyle bir üz- acısı var diyelim gibi. Yani ka- bir de karakterler mesela çok hızlı bir şekilde birbirlerine düşman oluyor. Çok hızlı bir şekilde farklılıklarını bir kenara bırakabiliyor. Hani, çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyorlar her şeye. O da mesela bana çok garip geldi. Bu kadar ağır işleyen bir dizinin içerisinde karakterlerin bu kadar hızlı dalgalanması, bu kadar hızlı yer yön değiştirmesi habire gerekli miydi diye de bir düşündüm yani.
Bu da biraz bulunan konseptin bence bu tarz bir hikaye anlatımına uygun olmamasından kaynaklanıyor. Yani, e, konseptin çok çabuk açıklanabilir bir şey olması ama bunun için tabii ki Netflix'ten birkaç sezon parası almak için uzatmak zorunda olmaları sebebiyle, e, böyle bir sorun yaşadıklarını düşündürtüyor.
Hı hı.
Görsel açıdan ben beğendim açıkçası. Prodüksiyon açısından da iyiydi dizi.
Evet.
E, genel olarak aslında ben şahsen bırakırdım diziyi eğer bu incelemeyi çekiyor, çekecek olmasaydık.
Hı hı. Hı.
Ama onu bir kenara bırakırsak, izlemek zorunda olarak izlediğimi bir kenara bırakırsak sonunda yine iyi ki izledim diyorum.
Hı hı.
Yani fena bir şey izledim. Zamanımı boşa harcamadım. Ama diğer taraftan da hani daha bir sürü şey var izleyecek. Neden bunu izledim diye düşündürtüyor sana o harcadığın zaman sebebiyle de.
Yani, ben senin kadar şey değilim, sert değilim. Ben yine izlerdim, ilgimi çekerdi. Çünkü böyle biraz şey gibi, içinde ilgimi çekecek, yani seyircinin genel olarak ilgisini çekecek bir sürü element var. Fakat bunların bir araya getirilişinde sıkıntı var.
Hı hı.
O yüzden sırf o elementler için izlemeye devam ederdim ben. İkinci sezon gelsin onu da izlerim.
Ya
Ama şu var, yani tüm bunların arasında tabii ki beklediğimi aldım mı? Hayır. Çünkü dizinin, yani sekiz bölümün yüzde sekseni soru sormakla, yüzde yirmisi çok da tatmin etmeyen cevaplar almakla geçti.
Yani b-, gemilerin isimlerinden başlayan bir, e, mitolojide sokam, onu da yapam, bunu da yapam şeyi var.
Hı hı.
Ama sonuçta hani ilk başta sana çok mantıklı geliyor.
Hı hı.
Aa, bu geminin ismi böyleymiş, bu, O da işte bunu temsil ediyor filan. Ama ondan sonra hikaye açıldığında onun aslında hiçbir anlamı olmadığını fark ediyorsun.
Hı hı. Evet.
E, bu boşa harcanmış. İlk başta senin kafanı karıştırmak, işte aa ne kadar güzel düşünmüşler yaptırmak için kullanılan metaforlar olarak kalıyorlar hikayenin genelinde.
Hı hı. Evet. Yani, işte, zaten
Rahatsız edici o. Biraz bizde oyun oynuyor yani. Hikaye şey, yönetmen, yazar bizimle maytap geçiyor şey boyunca, hikaye boyunca. Bu yapılabilir bir şey tabii yani. Bizim kafamızı bulandırmaya çalışıyor. Yani işte ama genelinde o cevap sonucu alamıyorsun. O sana verdiği şeylerden bir birikim elde edip üstüne koyup, üstüne koyup, üstüne koyup ondan sonra açıklamıyor sana. Üstüne koyuyor, üstüne koyuyor, üstüne koyuyor, yıkıyor, he buydu diyor. Bu ha, fil, bu diziden aldığın haz, hazzı azaltıyor bence.
Yani, ben bu konuda <chuckles> ben bu konuda sana katılıyorum zaten. Eee, yani, dizinin sorunları olmadığı gibi bir iddiam da yok. Ben bir de şeyden çok sıkıntı yaşadım. Müzik seçimini ben hiç beğenmedim. Yani, her bölümün her bölümün klasik rock şarkısıyla bitmesi gerekli mi?
Ben de onu söyleyecektim.
Yani, bu, hani, eğer şeyse bize böyle bir, hani, buradan da bir bakın burada bir uyumsuzluk varı verme çabasıysa bence kötü seçim. Altında hiç düşünülmeden bu şarkı buraya gider diye düşünüldüyse daha da kötü bir seçim. Yani, ben müzikleri hiç beğenmedim.
Bence ikincisi.
Ya, öyleyse çok kötü zaten. Yani, çünkü gerçekten böyle bir şey oluyorsun her bölüm bittiğinde. Ya, bir şey yaşanıyor ve müzik böyle bir, hani, ne alaka şu an bu gibi kalıyorsun. Eee, o yönünü sevmedim. Bir de, işte, çok büyük soruları ele alıp çok en basit şekillerde anlatıp bunun seyircide bir karşılık bulmasını beklemeleri yanlış geldi. Ama, yani, dediğim gibi ben yine, hani, izlediğim için pişman değilim. İzlerdim bu inceleme çekilmemiş olsaydı da.
Peki mesela bunu izleyen ve şu ana kadar başlamamış olan bin sekiz yüz doksan dokuzu izlemeye insanlara izleyin der misin?
Derim.
Ben bu konudaki fikrimi az önce söylemiştim. Yani izleyebilirsiniz. İzlediğiniz süreden de keyif alacağınıza en sonunda eminim. Ha, iyi ki izledim diyeceğinize. Ama diğer taraftan izlerken o kadar acı çektiriyor ki keşke başlamasaydım, başka şeyler izleseydim diye düşündürtüyor. Evet, bir incelememizin daha sonuna geldik. Hem bu kanalı hem de Kafeinsiz Artı'yı takip etmeyi unutmayın. Bu hafta başladı orada. Bu haftaya başladık tekrar. Twitch'te de her pazartesi detaylı şekilde izlediğimiz filmlerden, dizilerden bahsediyoruz. Twitch'e de bekleriz pazartesi akşamları efendim. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler Su.
Teşekkürler Berk. Ben tam el sallıyordum hoşça kalın diye. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.